Ya paranın yok zamanında. He.
Bu da senin Muğdat'ım. Bunlar bana kalsın Muğdat'ım.
Aa, bak burası hoş Erzurum değil. Ağama kurban. Şimdi oraya gittiğin zaman koskoca İstanbul. İstanbul şehir değil ya. Bir ülke, kendi başına bir ülke. Yeter mi yetmez da ne olur ne olmaz. Yani iş arayacağım da.
Bir tane daha vereyim Muğdat'ım. Yeter mi?
Bir tane daha olsa iyi olur.
Aa, Muğdat'ım.
He, belki olur olur. Ağama kurban. İhtiyat bir tarafta. Bak ben bunları alayım en iyisi. Tamam. Ben bunları alayım. Yine artarını koy sana getiririm de.
Ben burada ne yapacağım Muğdat'ım tek başıma?
Ya sana vereceğim.
Hiçbir şey yok ya.
Sana vereceğim ama bu 5. 5 lira, hem bu 10 lira etti, hem bu 15 lira, hem bu 20, 30, 40, 50. Hah. Valla çok da azaldı ha bilirsen. 50 neyse hem bunu da vereyim 70 olsun. Sana burada ne edeceksin parayı?
Tamam. Bu kadar yeter Muğdat'ım bana.
Dokuz sepetinde. Yeter yeter. <laughs> Bir de bir iş buldum baba kurban. <laughs>
İnşallah inşallah Muğdat'ım ya.
O zaman rahat eder. Şimdi para harcayacaksak
İnşallah ya. Yerimiz de çok güzel Muğdat'ım baksana ya.
Mecbur para harcayacağız. Para harcayacağız ki iş bulak. Vermeden almak olmaz. Verecek işimizi bulacak. Ondan sonra sana vallahi daha top gelmeyecek ama. bak, Bari beni buralarda utandırdın ağama kurban.
İnşallah Muğdat'ım ya.
Hiç olmazsa İstanbul'da utandırmadı. Bak.
Ama bu sefer başarılı olacağım Muğdat'ım.
Orada- İnşallah. Ben sana güveniyorum. E ben gecikmeyeyim gideyim. Otobüse bilet millet alırım.
Tamam Muğdat'ım. Tamam Muğdat'ım. Tamam Muğdat'ım. Bir an önce git, bir an önce gel.
<laughs> Sen de neye bakasan ha. Bak geceleri kapıya çıkmayasan.
Ama Muğdat'ım gecikmeyesin ben.
Bak geceleri kapıya.